Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de yeni transfer hedefi Osimhen'in kankası Akor Adams. Ara transfer dönemine Musaba ile hızlı giren Fenerbahçe hücum hattına bir takviye yapmak istiyor. Sarı lacivertler Galatasaray'ın yıldızı Osimhen'e yakınlığıyla bilinen Sevilla forveti Akor Adams'ı gündemine aldı. Atletico Madrid'den Sörloth, Milan'dan Nkunku, Roma'dan Dovbyk ve Napoli'den Lukaku gibi isimlerle temas kuran Fenerbahçe bu girişimlerden sonuç almaması halinde rotayı Akor Adams'a çevirebilir. Sarı lacivertli yönetimin Sevilla forması giyen Nijeryalı forveti Santfor listesinin üst sıralarına eklediği aktarılmış. 25 yaşındaki golcü şu sıralar Nijerya milli takımı ile birlikte Afrika Uluslar Kupası'nda mücadele ediyor. Adams'ın Sevilla ile olan kontratı Haziran 2029 yılına kadar devam ediyor. Basındaki iddiaya göre Fenerbahçe'nin gündemindeki 1.90 boyundaki Santfor'un değeri yaklaşık 7 milyon euro. Fizik gücü ve ceza sahası etkinliğiyle öne çıkan Adams bu sezon Sevilla'da 14 maçta 3 gol kaydetti, 2 gol pası verdi. Fenerbahçe yönetiminin listedeki üst düzey isimlerden sonuç almaması durumunda Akor Adams transferinde somut adımlar atabileceği iddia edilmiş. Teknik heyetin raporu doğrultusunda sürecin kısa sürede netleşmesi bekleniyor.